Sigara içenlere iyi bir haberim var. Bir karar alarak hayattan aldığın zevki kat kat arttırabilirsin. Sigarayı bırakanlar için neredeyse anında ve uzun süreli fiziksel fayda sağlayan çok büyük artıları var. Son sigara içiminden hemen 20 dakika sonra kalp atışları ve kan basıncı normale dönmeye başlar. Bıraktıktan bir gün sonra kalp krizi riski azalmaya başlar. 2 gün sonra koku ve tat almakla görevli sinir uçları iyileşmeye başlar. Akciğerler bir ay içinde daha sağlıklı hale gelir. Bırakmanın birinci yıl dönümünde kalp hastalıkları riski yarıya düşer. 5 yıl içinde pıhtı oluşma ihtimali önemli derecede azalır ve felç riski azalmaya devam eder. 10 seneden sonra ölümcül akciğer kanseri oluşma riski %50 azalır. 15 sene içerisinde koroner kalp hastalığına yakalanma riski, sigara içmeyen bir kişininkiyle aynı seviyede olur. Sigarayı bırakmak sizi ve vücudunuzu sağlıklı yaşam yoluna tekrar ilettiği için bu iyi haber.